Merhaba ve bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün size dünyada çok yaygın olarak görülen bağırsak kanserinden bahsedeceğim. Önceki videolarımızda meme ve akciğer kanserlerinden bahsetmiştik ve bu videolarımızı ana sayfadan izleyebilirsiniz. Lütfen videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Bu videolar aile bireylerinize, arkadaşlarınıza ve çevrenizdeki başka insanlara da yardımcı olabilirler. Bağırsak kanseri dünyada en yaygın kanser türlerinden biridir. Bağırsak kanseri, kolorektal kanser olarak da bilinir ve kolon ile rektumu içeren kalın bağırsağın herhangi bir yerinde gelişebilir. Rektum dışkının vücuttan atılmadan önce depolandığı kalın bağırsağın alt kısmıdır. Bağırsak kanseri, kolonda veya rektumda anormal hücrelerin kontrolsüz bir şekilde çoğalmasıyla oluşur. Genellikle küçük polipler olarak başlar ve zamanla kansere dönüşebilirler. Bağırsak kanserinin kesin nedeni tam olarak bilinmemekle birlikte yaşam tarzı ve beslenme alışkanlıkları, genetik değişiklikler ve çevresel faktörler etkili olabilir. Bağırsak kanseri riskini artıran bazı faktörler vardır. Bunlar arasında elli yaşın üzerinde olmak, sigara içmek, aşırı kilolu veya obez olmak ve ailede bağırsak kanseri öyküsü bulunması yer alır. Bazı tıbbi durumlarda bağırsak kanseri gelişme riskini artırabilir. Crohn hastalığı ve ülseratif kolit gibi inflamatuar bağırsak hastalıklarının yanı sıra bağırsak polipleri, Lynch sendromu veya ailesel adenomatöz polipozis gibi rahatsızlıkların bağırsak kanseri riskini artırdığı düşünülmektedir. Bağırsak kanserinin yaygın belirtileri arasında bağırsak alışkanlıklarında değişiklik, dışkıda kan görülmesi, açıklanamayan kilo kaybı, karın ağrısı veya kitle, karında şişkinlik ve yorgunluk bulunur. Bağırsak alışkanlıklarındaki değişiklikler dışkının yumuşaması, ishal veya alışılmadık derecede kabızlık şeklinde ortaya çıkabilir. Bağırsak kanserinin kansızlığa neden olabileceği unutulmamalıdır. Kansızlık, yorgunluk, nefes sorunları ve baş ağrısı gibi belirtilere yol açabilir. Bağırsak kanseri taraması, bağırsak kanseri belirtilerini kontrol etmek için evde yapılabilen bir testtir. Genellikle elli dört yaşın üzerindeki kişilere önerilir. Ancak bu yaş sınırı ülkelere göre değişebilir. Dışkıda kan bulunması bağırsak kanserinin bir belirtisi olabileceğinden, bağırsak kanseri taraması F I T ya da fekal immünokimyasal test adı verilen bir test kullanarak dışkı örneğinde kan olup olmadığını kontrol eder. Bağırsak kanseri taraması veya F I T testi, bağırsak kanseri teşhisi koymak için yeterli değildir. Bağırsak kanserini kesin olarak teşhis etmek için kullanılan ana test kolonoskopidir. Bu işlem ince bir kamera ve cihaz kullanılarak kalın bağırsağın içini detaylı şekilde incelemek için yapılır. Eğer bağırsak kanseri teşhis edilirse, tedavi kanserin boyutuna, tam konumuna, yayılıp yayılmadığına, genetik faktörlere, hastanın yaşına ve genel sağlık durumuna bağlıdır. Tedavi seçenekleri arasında ameliyat, kemoterapi, radyoterapi, hedefe yönelik ilaçlar ve immünoterapi vardır.
Ameliyat, kanser tek bir bölgeyle sınırlıysa ana tedavi yöntemidir. Bu, kolon veya rektumun bir kısmının alınmasını içerebilir. Kemoterapi, kanser hücrelerini öldürmek için kullanılan bir ilaç tedavisidir. Ameliyat sonrası kanserin tekrar oluşmasını önlemek için kullanılabilir. Ayrıca bağırsak kanseri vücudun diğer bölgelerine yayılmışsa veya ameliyat bir seçenek değilse uygulanabilir. Radyoterapi, yüksek enerjili ışınlar kullanarak kanser hücrelerini öldürmeyi amaçlar. Daha çok rektum kanseri için kullanılır. Ameliyat öncesinde tümörü küçültmek veya ameliyat sonrası tekrarlamayı önlemek için uygulanabilir. Ayrıca kanserin vücudun diğer bölgelerine yayılması durumunda da kullanılabilir. Hedefe yönelik tedaviler ve immünoterapi ileri evre bağırsak kanseri için kullanılır. Bu tedaviler kanser hücrelerinin büyümesini durdurmayı veya bağışıklık sisteminin kanserle savaşmasına yardımcı olmayı hedefler. Bağırsak kanseri her zaman tamamen önlenemez ancak riski azaltmak için bazı önlemler alınabilir.
Sağlıklı ve dengeli beslenmek, günde en az beş porsiyon meyve ve sebze tüketmek, düzenli egzersiz yapmak, fazla kilolu veya obez ise kilo vermek, sigara ve aşırı alkol tüketiminden kaçınmak ve fazla kırmızı et veya işlenmiş et tüketimini azaltmak bağırsak kanseri riskini azaltabilir.
Bağırsak kanserinin erken teşhis edilmesi hayatta kalma oranlarını önemli ölçüde arttırır. Bu nedenle bağırsak alışkanlıklarında değişiklik, dışkıda kan görülmesi, karın ağrısı veya kitle hissi, açıklanamayan kilo kaybı veya yorgunluk gibi belirtiler varsa bir doktora görünmek önemlidir. Bu video sadece eğitim ve bilgilendirme amaçlıdır ve hiçbir şekilde teşhis koyma veya tedavi amaçlı değildir. Doktora başvurulmadan ve alerji durumu kontrol edilmeden kimseye ilaç verilmemelidir. Bu videodaki resimler ve animasyonlar sadece görsel amaçlıdır.